Merhabalar. Mt-script ile InDesign'da çalışırken bazı hizalama problemleri olabiliyor. Zaten InDesign'da matematik sembolü kullanıyorsanız iki seçeneğiniz var. Ya MathType kullanacaksınız ya da MathMagic kullanacaksınız. MathMagic çok pahalı olduğu için, biraz da yavaş çalıştığı için mesela ben MathType'ı tercih ettim. MathType'ı da oldukça pratik kullanmamızı sağlayan mt-script diye bir eklenti var. Bir Rus yazılımcının yazdığı bir eklenti. Sitesinden inceleyebilirsiniz. Fakat bunu kullanırken de bazı hizalama problemleri olabiliyor. Aslında onun ayarlanması lazım. Problem demeyelim de. Burada ayarlarda yani paragraf içi veya paragraf içine göre hizalıyorsunuz. Bu sefer bir metin text box içinde değil de direkt belgede kullandığınızda, direkt kendisini obje olarak kullandığınızda hizalama problemleri çıkabiliyor. Burada seçeneklerde benim ideal ayarlarım bunlar. Bununla ilgili ayarlar burada. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde ayarladığımda ben en ideal sonucu elde ettim. İşte burada kutular var. Siz de böyle ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde ayarlayınca bu sefer text box dışında sorun çıkabiliyor. Şimdi şu soruyu ben çizdim. Sorunun ifadesi de bu. Bunu buraya getirdiğimde bakın şu alıştırmalar gitti. Çünkü yukarıya doğru burada bir dikdörtgen var. Bu hizalama ayarıyla alakalı bir şey. Yani bunu yok edebilirsiniz ayarlardan. Bu sefer de paragraf içinde, yani bir metin var. O metin içine uzun bir paragraf var. Paragraf arasında bunu koyduğunuzda bu sefer hizalamada problem çıkabiliyor. Peki buradaki şu alıştırmaların kaymasını nasıl engelleyeceğiz? Bunun basit bir yöntemi var. Bir tane text box alıyorsunuz. Açıyorsunuz. Bunu götürüp onun içine atıyorsunuz. O zaman dikkat ederseniz o text box'la sınırlı olduğu için yukarıdaki şey gitmemiş oluyor.